Dinle beni küçük çocuk. Bak burası Akçayazı. Bakma sen sokakların boş olduğuna. Her karışında ne anılar var bir bilsen. Bakma sen sessizliğine. Herbirinin içinde ne feryatlar var bir bilsen. Ne sönmeyen yangınlar var. Bak çocuk, şu karşı taraf mezarlıktır orası. Genç ihtiyar demeden hep gitti gelen sırası. Sen sen ol, her saniyenin kıymetini bil çocuk. Sarıl, öp, yarınlar senden almadan sevdiklerini. Sonra toprağını öpersin de ne fayda. Dur sayayım sana, kimler var burada. Bak şu mezar Hüseyin dedemin, hemen yanındaki tombul ebemin. Bak cırtıka amcam da burada, Anıka teyzemin yanında. Her geldiğimde hüzün basar yüreğimi. Ağlarım, engel olamam gözyaşlarıma. Sen şeker amcayı bilir misin çocuk? Ya da Fatte Mimmi'yi, Bekçi dayıyı ya da uçak abiyi. Bak şu mezar Muammer abinin. Hadi gel temizleyelim üstünü. Sahipsiz sanmasınlar kendini. Bak çocuk iyi bak. Hayat bu kadar işte. Koca evlere sığmam diyenler hep bir metre toprağa sığdı. Aldanma bu dünyanın ışıklı haline. Sonumuz hep karanlığa mahkum.
Bak Bülent abin de orada. Soldu gençliğinin baharında. Gel çocuk gel. Tut elimden. Gidelim Naynikam'ın mezarına. Bak Serhat abin de orada. İbrahim dedesinin yanında. Bizim sarılmaya zaman bulamadıklarımıza nasıl da sarılıyor toprak. Bak çocuk, Battal dayım da orada. Karısının yanında. Topraktan geldik, toprak olacağız sonunda. Burası Akçayazı be çocuk. Burası hasreti başkenti. Aldanma sen sakın suskunluğuna. Yine çiçekler açacak. Baharlar gelecek. Ama gidenler bir daha gelmeyecek. Gidenler bir daha gelmeyecek. Gelmeyecek.